Merhabalar değerli dinleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ev hanımlarına çalışmadan emeklilik müjdesi, anında emekli olunabiliyor. En düşük prim miktarı ise sık sık araştırılıyor. Günlük hayatta ev hanımlarının en büyük hayalleri de emekli olmak. Ancak çalışmadan da isteğe bağlı sigorta sistemi aracılığıyla emekli olmak mümkün olabiliyor. Emekli olmak için sadece bir iş yerinde çalışarak belli bir prim ve yaşı doldurmak gerekmiyor. Ancak başta ev kadınları olmak üzere çalışma imkanı olmayan vatandaşlara da emeklilik fırsatı var. İsteğe bağlı sigortalı olanlar sadece emeklilik haklarından değil, diğer çalışanlar gibi sağlık hizmetlerinden de yararlanıyor. Bu yıl için en düşük prim aylık bin yüz kırk dört lira, en çok da yedi buçuk katı yatırılabiliyor. Emekli, emeklilik için yasalarımız yıl, yaş ve prim olmak üzere üç şart koyuyor. Yıl için belli bir süre sigortalı olarak geçirmek lazım. Yaş da işe giriş tarihe göre belirleniyor. Primin ise yine işe giriş tarihine göre günlük olarak ödenmesi gerekiyor. Primi isterseniz birisine ait iş yerinde çalışarak, isterseniz kendi iş yerinizi açarak ya da bir şirkete ortak olarak veya borçlanarak kazanabiliyorsunuz. İsteğe bağlı sigorta sistemi. Bir de isteğe bağlı sigorta sistemi var. Bu sistem sayesinde başta ev hanımları olmak üzere çalışma imkanı olmayan ya da çalışmaya ara vermiş, primi eksik olan vatandaşlar emeklilik hakkına kavuşuyor. İsteğe bağlı sigortalılar kendi primlerini kendileri ödeyerek günlerini tamamlayabiliyor. İsteğe bağlı sigortayı başlatmak da çok kolay. En yakın S G K müdürlüğüne giderek bir dilekçe, bir dilekçe vermek yeterli. İsteğe bağlı sigortalılar bir Ekim iki bin sekiz sonrası dört belli yani Bağkurlu olarak değerlendiriliyor. Yani emeklilik için hesaplanırken Bağkur şartları için geçerli oluyor. Tabii bu durumda S G K, S S K'lılara göre daha fazla prim ödemek gerekiyor. Ancak daha önce çalışması olup eksik primi olanlar üç buçuk yıldan yani bin iki yüz altmış bir günden daha az, daha az isteğe bağlı sigorta ödeyerek primlerini tamamlarsa S S K'dan emekli olabiliyor. Ödenecek primler geçerli asgari ücrete göre belirleniyor. Brüt asgari ücretin yüzde otuz ikisini ödeyerek isteğe bağlı sigortalı olunuyor. Bu yıl için en düşük prim aylık bin yüz kırk dört lira, en çok da yedi buçuk katı yatırılabiliyor. İsteğe bağlı sigortalı olanlar sadece emeklilik haklarından değil, diğer çalışanlar gibi sağlık hizmetlerinden de yararlanıyor. Üstelik sadece kendileri değil, bakmakla yükümlü oldukları eş ve çocuklarına da bu hizmet sunuluyor. İsteğe bağlı sigorta yaptırmayan çalışmayanlar G S S primi ödüyor. on sekiz yaşını doldurma, doldurmuş olmak, kanuna tabi zorunlu sigortalı olmayı gerektirecek şekilde çalışmamak veya ay içinde otuz günden az çalışmak ya da tam gün çalışmamak, kendi çalışmalarından dolayı emekli maaşı almıyor olmak, isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesiyle S G K'ya başvuruda bulunmak, her ay prim ödemek, Türkiye'de ikamet etmek, işte bunlar şartları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi günler dilerim.